Evet. Nihayet buluştuk personel olarak. Ali Baba, Meri Baba. Ondan sonra güzel böyle 10 mille esen bir rüzgarlı Poyrazlı havada cama daldı gidiyoruz.
Çeşme'ye az kaldı.
Keyifler güzel. Çeşme desek de yalan olur. <clears throat> Yani karşı taraf Karaburun. Karaburun'a gidelim. Belki bir denize girer döneriz. Çünkü Foça'da deniz anası var. İncir Adası Pupamızda. Foça.
Bence bize Midilli yakışır komutanım ya.
Midilli başka bahara kaldı.